<laughs>
Ya şöyle.
Ben bu kulak açı olabilir bir şeyler ya bu oyun. Yani iyi yapışırlarsa erken oyunda falan
Evet.
Mümkün tabii.
sıkıntı yaratabilirler.
Direkt hedef çünkü.
Evet.
Şundan da zaten yine bahsettik.
Nolan da aynı şekilde. Nexus için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Öyle.
Hı hı. Ağır abi burada 4 level'la beraber Kaplumbağa'yı rakibine vermemiş olacak. Remember'ın gelişiyle burası dengelenir mi?
Oo, iki ulti.
İki kişilik kitle kontrolü vardı ama skor çıkmıyor Diffie. Ucu ucuna kurtardı kendini.
Waze öldü.
Diğer tarafta Waze'in kaçma ihtimali var mı? Şöyle bir bakıyorum, çıkıyor gibi.
Hayır. Çıkmadı. Yok.
Devamında gelen hasarla Waze yerde yetmiyor. Vassa canını son anda kurtardı. Bir hareketlilik olur mu? Zişnen ve Blosvet'in eskortluğunda oradan çıkacak Vassa, sorun yaşamıyor. Flame tarafının daha dengeli bir oyunu var Sinancım sanki, değil mi?
Yani evet, tabii ki bayağı dengeli hatta ilk maça nazaran.
Evet.
Çok iyi araya girdiler. Havaya savurma geldi Diffie. Patlayan isim konumunda Bloodface. Ona da Remember Me'den bir ulti gelmişti ve o da havaya uçurulmuştu. Şimdi Kaplumbağa da Nexus'un pençesinde kalacak ama Waze'in düşüşüyle beraber Nexus'a 1'de 2'de 2 yazılıyor. Yani iyi dedik. Ne oldu ya?
Nazarı hızlı değdirdik gibi sanki.
Hızlı.
Yani evet. Öyle bir sorun. Diffie'nin üzerinde bir miktar hareketlilik var Klokaç'tan ama onun son revadan cevap gelecek.
Diffie.
Zahnen arkadan geldi, merhaba dedi. Hareketliliği var son revaya. Diffie çıkabilecek mi buradan? Zahnen'den hasar var. İki kişilik kitle kontrolü. Remember da bölgeye gelip cevap vermek isteyecek Zahnen'e. Çıktı Zahnen.
Hayır, hayır.
Ölüyor ucu ucuna.
Yani burada Bloodfest'e ucundan bir şeyler söyleyecek sanırım, kule vurdu çünkü. Bloodfest tanklamadı <laughs> kuleyi. Yani yaşanır biliyorsun bu tarz şeyler.
Kardeşim beni kurtarsana dedi orada.
Kardeşim dolaşımsın, ben orta koridorum. Kaynak çıkartmayı da aslında başardılar şu noktada.
Sinancım
Bakalım yani şu noktadan sonra ne olacağını ben merakla bekliyorum. Nexus yakalanıyor.
Oo.
Waze burada.
Bu değerliydi.
Bu bayağı değerli çünkü 4'e 0 bir Nexus'a en azından bir fren.
En azından bir küçük cevap vermiş oldular. Cold Flame daha dengeli.
Evet. Kulak aç kötü kaldı.
İki kişilik bir hareket vardı ama karşılıklı cevap birbirlerinden uzaklaşmayı bilen iki takımın görüntüsünde oldu. İki taraf da birbirine kredi verdi ve hani zaten çıkmayı da ikisi de istiyordu gibi çok da zorlamadılar. O yüzden ayrılıyor iki takım olaysız şekilde. Ortada bir hareketlenme ihtimali olur mu? Remember'ın hareketliliği var. Blosvet tam tersine onu bulan isim ama birazcık terse mi düştü? Baktığımız zaman Remember düşüyor. Zaynen Blosvet'ten intikam istenebilir. Zaynen düşebilir. Şöyle baktığımız zaman Vassa bırak arkadaşlarımı diyor. İki kişiyi birden buldu. Diffie'yi de isteyecek. Buraya gelen bir diğer isim var. Vassa ile beraber o da Nexus. Hem kendi takım arkadaşlarını kurtardılar. En azından Zaynen ölse bile Nexus'u kurtardılar. Hem de iki skor çektiler Sinan.
Yani gayet iyi bir oyun geldi. İyi yakalamışlardı zaten o noktada ortada. Watson ultisi ekstra bir Zaknan'a 1-2 saniye daha verdi. Zaten ölmüş olsa da çok fark etmedi. Burada hem yani ekstra skorları dikkatli olmalı orada diyecektim.
Devam ediyor. Kulakaç Oo.
Chu güzel girdi oraya. Kulakaç burada sisleri çevirmeye devam ediyor. Sonra ultisini kullanmıştı ama hemen orada klona geri dönecek çünkü çok hoş bir hasar almadı.
Evet, birdenbire yani bir de.
Blosfet'in <laughs> hareketliliği baksana ya. O kadar istekli ki şöyle bir hani.
Birilerini yakalayayım, bir ara pas atayım birilerine.
Evet. Çok çok istekli. Vassa diğer tarafta hareketliliğin başını çeken isim. Lord'la beraber orta kuleye şimdi hasarlar gelecek. Vassa 3 kişilik Sinan.
Oo!
3 kişiyi buldu ama Vassa'nın üzerinde hasarlar var.
Ama kendisi eriyor. Eridi.
Aynı sayfada görünmedi Vatan Game tarafı ama Viz'i düşürerek cevap verdiler en azından. Zişnen düşüyor. Bu push'un durması anlamına gelebilir gibi hissediyorum ben.
Savunacaklar. Ya gelecek tabii, rahat tutuyorlar şimdi. Özellikle Vassa ve Zaytnen gibi iki tane önemli.
Devam edemeyecek.
Çok ciddi hasarlar geliyor Zaytnen ve Kulakaç ikilisinden ve Waze skoru burada Zaytnen'de kaldı. Yani devam edemiyorsun ki yani.
Doğru. Bir de
Durduğun anda bir anda ah yapıyorlar. %10'un kalıyor.
Diffie ile Teriz'de Diffie ile baktığım zaman son Reva da orada değildi. Onun da etkisi var tabii ki. Vassa yine bir hareketlilik isteği var ama ciddi miktarda canı yanmış gibi görünüyor.
Ölümsüzlüğü var.
Ölümsüzlüğü halen kendi cebinde, o kullanılmadı bile. Kuleye ciddi hasar var. Alttan yıkılmış oldu böylelikle. Oyunun fişini çekmeye yakın Vatan Game tarafı ama Vassa dönmeyi tercih etti. Yaşayacak bir günü daha var Cold Flame'in sanki.
Evet yani tabii Lord'un da şimdi oyun alanına gelişiyle beraber buradaki baskıyı da azaltmak da istediler. Canını da doldurdu Vassa. Yani burada bakar mısın Lord'un nasıl eritildiğine yani tepki verebileceğim bir hız değil.
Evet yani.
İki oyuncu yok ettiler Lord'u.
Evet.
Kulakaç'ın hasarı geldi durum.
5'e 4'e
Şimdi üstüne doğru yaklaşıyorlar. Waze arada kaldı ve Kulakaç skorun sahibi 2'de 2 geldi ama Kulakaç üzerinde Remember'dan da bir ulti gelse de onu indiremeden Lord üssü alacak ve Vatan Game Esports 2-0'la beraber burada ikinci haftaya da müthiş bir açılış yapıyor.
Evet. Gerçekten ellerine sağlık.